Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde bir USB bellekten verileri nasıl kurtarabiliriz onu öğreneceğiz. Evet, gördüğünüz gibi elimde bir USB bellek var. Bu USB belleğin içi şu an için boş. Şöyle takayım. Şöyle bilgisayarıma takıyorum. Gördüğünüz gibi içerisi boş arkadaşlar. Şuradan bu bilgisayar diyelim. Evet, gördüğünüz gibi şu an içerisi boş ve bunun içinden veri kurtarma yapacağım. Kullanacağım programın ismi ise Recuva arkadaşlar. Google'a Recuva yazıp recuva.softonic.com.tr'den indirebilirsiniz arkadaşlar. Şurada indirme linki var. Buradan programı indirebilirsiniz. Ben şu an indirdim. Tekrar indirmeyeceğim. Recuva'yı çalıştırıyorum arkadaşlar. Sonrasında next diyorum. Evet, burada kurtaracağımız dosya türlerini söylüyor arkadaşlar. Resimler, müzikler, dokümanlar, videolar, sıkıştırılmış dosyalar, e-mailler gibi. Buradan All Files seçiyorum. Tüm dosya türlerini kurtarmasını isteyeceğim. Buradan spesifik bir adres seçebiliriz. Şuradan spesifik bir adres seçiyorum arkadaşlar. Burada kurtaracağım yer benim USB belleğim olacak. Tamam diyorum. Ve next diyorum. Enable Deep Scan dediğim zaman derin taramayı gerçekleştiriyor ve daha ayrıntılı sonuçlar getiriyor. Başlattım. Yaklaşık 4-5 dakika sonra bitecektir arkadaşlar. 4-5 dakika sonra görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar, %98'i tamamlandı. Birazdan kurtarma işlemi tamamlanmış olacak. Evet, gördüğünüz gibi kurtarmayı tamamladı. File name diyorum. Recover diyorum. Bunu masa üstüne yeni bir klasör oluşturup tamam diyorum. Şöyle iptal diyelim. All files demeyelim de. Şöyle resimlerden birkaç tane kurtaralım arkadaşlar. Recover diyelim. Masa üstünden yeni klasör 9'a kurtaracağım. Tamam diyorum. Evet, gördüğünüz gibi yeni klasör 9'u açıyorum. Kurtarılmış JPEG'ler bunlar. Gördüğünüz gibi içi boş normalde. Fakat şu an kurtarılmış bazı fotoğraflar var. Videolar da olabilirdi. Ben daha küçük bir boyutta çıkarma yapmak için bir 8-10 tane fotoğraf seçtim. Evet, gördüğünüz gibi verilerimizi silsek dahi bu tarz programlarla geri getirebiliyoruz arkadaşlar. Bu yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. Dediğim gibi ikinci el telefon alıp satarken de içerisinde verilerimiz olabilir ve bu verileri saldırganlar kullanabilir arkadaşlar. Dersimizi burada sonlandıralım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.